Okan Bey, biraz da reklam filminin hedef kitlesinden bahsedelim isterseniz. Bu her iki kampanyada kimlere hedefliyordu, kimlere mesaj iletiyordu? Buradan başlayalım.
Şimdi birinci kampanya bahsettiğimiz gibi POME'nin Türk halkının yaşamına girmesiydi. Dolayısıyla Türkiye'de yaşayan ve hatta Türk televizyonlarını seyreden herkes hedef kitleydi. İkinci kampanyamızda az önce de bahsettiğim üzere yeni nesil, öncelikle yeni nesil dizel araç kullanan kişiler hedef kitleydi. Ama bilhassa Türkiye'de yaşanan çok soğuk günler gösterdi ki herkes, tüm dizel kullanıcıları hedef kitle. Biz bunu zaten biliyorduk. Ama bir nevi bilinçlendirme amacıyla da yeni nesil dizel araçlar diye öncelikle lanse ettik. Ve daha sonra da planlarımızda zaten bu vardı. Tüm dizel araçların da bunun kullanabileceğini Türk tüketicisine duyurduk. Dolayısıyla tüm dizel araç kullanıcıları hedef kitlemizdir.
Peki hangi mecraları kullandınız televizyon dışında?
Televizyon dışında gazete, outdoor ve doğrudan pazarlama aktiviteleri yaptık istasyonlarımızda. Gelen müşterilerimize ürünlerimizi tanıttık istasyonlarımızda. Bunun dışında bir mecra kullanmadık.
Hemen isterseniz bu ikinci filmi de izleyicilerimize hatırlatalım. Ondan sonra sohbetimize devam edelim.
Tabii ki. Tabii ki.
Hava birdenbire buz kesmiş, aracın dizeli donmuş, baba oğul dağ başında kala kalmıştı.
Selamünaleyküm, geçmiş olsun.
Ya araba çalışmıyor. Yakıt dondu herhalde.
Çözeriz.
Emin misiniz?
Depoyu hara verdik miydi? Anında çözülür yakıt.
Ama...
Amanın.
Selam.
Aleyna aleyküm selam. Yeğenim sen kimsin?
Pomen.
Poman nedir?
Yakıtı bitene pomen diye bir şey duymadınız mı?
Allah Allah.
-20'ye kadar donmaz. Europo dizel bu.
Hay yiğidiler. Sen Poman'ı tanıyor musun?
Pomen.
Poman.
Pomen.
Poman.
Aranızda tartışman. Mühim olan yolda kalmamak. Yürü.
Europo dizel. Dizel araçlar için -20 dereceye kadar donmaz dizel.
Evet, hemen önce şunu sormak istiyorum. Poman mı, Pomen mi? <laughs>
Valla bu konuda net bir cevap veremeyeceğim size. <laughs> Bu aslında çekimlerde ortaya çıkmış bir diyalog. Bazen böyle oluyor. Oyuncular bir oyun verirken bir sahnede bazen kendileri doğaçlama bir şeyler söylüyorlar. Burada da çok yetenekli oyuncularımız vardı. Ve yönetmenimiz Sinan Çetin'in de katkısıyla onlardan iyi bir oyun alındı ve o sırada çıkmış bir diyalog iyi bir şekilde değerlendirildi. Biz de çektikten sonra montajda bunu koyduk, müşterimize de gösterdik. Onların da hoşuna gitti. Böyle küçük bir tartışma olsun istedik.
Peki bu ikinci filmdeki köylü oyuncu mu yoksa gerçekten halktan birisi mi?
Gerçekten alttan birisi değil. Yani biz İstanbul'da bir casting çalışması yaptık. Yani sonuçta baktığınız zaman evet bu çekimde bulduğumuz bir kişi değil. İstanbul'da önceden pek çok bu role uygun olabilecek ama olabildiğince doğal oynayabilen insanlar arasından seçilmiş bir kişi.
Ama oyuncu değil, değil mi?
Oyuncu değil, hayır.
Evet.
Oyuncu değil.
Evet, halktan birisi.
Oyuncu değil. Halktan birisi, oyuncu değil. Zaten genelde bizim yani Alameti Farika'nın yaptığı filmlerde bu zannedersem çok sık kullandığımız bir yöntem. Bizim bir önceki aslında biyobenzin reklamı, yurtsever benzin, biyobenzin reklamında da bu vardı.
Biyobenzin reklamlarımızı.
İki tane Trakya'da çektiğimiz o reklamda iki tane bir çiftçi ve babasının kırmızı bir arabada birbirleriyle tartıştıkları bir reklamdı, belki hatırlayacaksınız. Orada da yani profesyonel oyunculardan ziyade olabildiğince doğal olabilmesi için çıkan işin, ki bu ekranda hemen hissediliyor. Biz casting çalışmalarımızı genelde gerçek insanlar içerisinden yapıyoruz.
Peki bu reklam kampanyasının medya planlamasını kim yaptı?
Okan, istiyorsan bu soruyu sen al.
Bizim medya planlama şirketimiz, anlaşmalı olduğumuz şirketimiz OMD. OMD ile bunun planlamasını yaptık. Tabii ki ama her şeyde olduğu gibi bizler de Petrol Ofisi'nde bu medya planı içinde olmasını düşündüğümüz gereken yerlere müdahalelerle son halini verdik.
Fakat öyle bir güzel doğal planlama olmuş ki tam bu reklam filmini vizyona soktuğunuzda da Türkiye'de kar, fırtına, <laughs> o yoğun günler yaşandı.
Biz o kısmını çok planlamadık yani orayı ya da şöyle söyleyeyim, medya şirketimiz onu da planladıysa helal olsun diyoruz.
Şansınız diyelim.
<laughs> Ama Sibirya soğuklarının geleceği önceden biliniyordu. Bizim için çok büyük bir şey oldu tabii, yani baktığınız zaman konjektürel olarak çok büyük bir avantaj oldu. Çünkü biz tam donmaz dizelden bahsedecektik ve ortalık dondu.
Ortalık dondu.
<laughs> Öyle olunca iyi bir pas oldu yani.
Güzel bir zamanlama. Evet, yine bir kısa aramız var. Şimdi Bileşim Medya'nın hazırladığı Reklam Günlüğü'nün birinci bölümünü izliyoruz. Bakalım geçtiğimiz hafta televizyon dünyasında neler yaşanmış.
Bilişim Medya tarafından hazırlanan AdAlert, yani televizyonda ilk kez yayınlanan reklamlar verilerine göre 25-31 Ocak haftasında toplam 106 firmaya ait 203 adet yeni reklam televizyonlarda yayınlanmaya başlandı. Bu reklamların 11 tanesi bant reklam, 5 tanesi bu bir reklamdır ibaresiyle yayınlanan reklamlar ve 187 tanesi ise bildiğimiz kuşak reklamlardır. İkinci tablomuz yayına girdikten sonra fazla reklam yayınlayan firmalara ait. Bu hafta 9 adet reklamla ilk sırayı Milliyet alıyor. Milliyet'i 8'er adet reklamla CarrefourSA ve Türkiye Jokey Kulübü takip ediyor. En çok reklamı yayınlanan sektörlerde AdAlert verilerine bakarsak 30 adet reklamla birinci sırada gazeteler yer alıyor. Gazeteleri 10'ar adet reklamla takip eden marketler ve mobilya sektörleri kendilerine yer buluyor. Sırada televizyon adet sıralamaları var. 25-31 Ocak haftasında televizyonlarda en çok reklamı yayınlanan firmalar sıralamasında 105.099 saniye reklam yayınlatan Unilever açık ara birinci sırada. İkinci sırada 76.046 saniye ile Ülker yer alıyor. Üçüncü sırada ise 49.996 saniye ile Benkizer var. Televizyonda en çok reklamı yayınlanan medya ajansları sıralamasına baktığımızda bu hafta Mindshare 236.054 saniye ile birinci sırada yer alıyor. İkinci sırada 135.296 saniye ile OMD var. Üçüncü sırada ise 127.296 saniye ile Universal McCann'i görüyoruz. 25-31 Ocak haftasında en çok reklam üreten yaratıcı ajans sıralamasında ise ilk sırada 93.198 saniye ile Alameti Farika'yı görüyoruz. İkinci sırada 76.121 saniye ile Ogilvy Mather yer alırken üçüncülüğü 75.134 saniye ile Young & Rubicam reklam evi alıyor.
Oğuz Bey, bu peki film nerede çekildi? Bir de hem de kar da var gerçek. <laughs> Bayağı ciddi bir kar var.
Bu filmi aslında herhalde bir iki hafta falan bekleseydik Türkiye'nin her yerinde çekerdik bu bahsettiğim Sibirya soğuklarından dolayı. Çok düşündük ne yapalım diye, işte Sarıkamış'ta mı çekelim filmi, Uludağ'da mı çekelim, Kartalkaya'da mı çekelim? Yani Türkiye'nin nerelerinde kar vardır ve çekim için buralara uygundur diye bayağı bir düşündük, hava raporlarına baktık falan. O dönemde Uludağ uygundu. O yüzden Uludağ'a gittik ve orada Uludağ'da bu filmi çektik. 2 gün kadar sürdü film çekimleri.
En fazla üşüdüğümüz çekimlerden <laughs> biriydi açıkça. Çünkü sabahleyin güneşli bir ortamda başladık. İki sabah da bu şekilde oldu. Güneşli bir ortamda başladık. Öğleden sonra bir ara tipiye döndü filan. Bayağı bir filmin çekimlerinde zorlandığımızı söyleyebilirim. Çünkü normalde stüdyolarda çekimler çok daha kolay oluyor. Böyle tip karlı çekimler biraz daha zor. Ama tabii bizim için de herkes için, yani tüm film ekibi için, oyuncular için, ajans için bir ilginç bir anı ve macera gibi oldu.
Peki bu ikinci reklam filminin kamera arkası kahramanları kimlerdi? Yönetmeni, prodüksiyon şirketi, bunlardan da bahsedelim.
Evet. Şimdi ilk reklamı Ergün Gündüz ve çizgi roman olayında bırakmıştık. Onun da aslında post prodüksiyonunu Post Office yapmıştı. Bu filmin, bu ikinci filmde biz yönetmen olarak Sinan Çetin'le çalıştık. Prodüksiyon şirketi Plato Filmcilik'ti. Post prodüksiyonunu Post Office yaptı. Bu filmde başka düşünüyorum.
Seslendirme
Seslendirmelerde oyuncularımızın zaten kendi sesleri, hepsinin doğal olarak sesli bir çekim yaptık. Gene dış ses olarak Çetin Tekindor'u kullandık. O herhalde Petrol Ofisi'nin uzun bir dönem sesi olmaya devam eder diye düşünüyorum. Oyuncu olarak da dediğimiz gibi ilk defa Ozan Güven'i biz bu filmde lanse ettik. Bundan sonra zaten onunla beraber devam edeceğiz.
devam edecek. Ozan Güven'le ilgili bir iki sorum daha olacak ama yine kısa bir aramız var.
Tabii.
Şimdi Bileşim Medya'nın hazırladığı reklam günlüğünün ikincisini izliyoruz. Bakalım basın ve radyoda neler yaşanmış.
Ve basın Adex listelerine geçiyoruz. 25-31 Ocak haftasında basında en çok reklam veren firmalar sıralamasında bu hafta birinciliği 13.739 sütun santimle Bilim Araştırma Vakfı alıyor. 8.532 sütun santimle Gold Bilgisayar ikinci sırada kendisine yer bulurken üçüncü sırada 8.523 sütun santimle Casper Bilgisayar görülüyor. 25-31 Ocak haftasında basında en çok reklam yayınlayan gazeteler sıralamasına baktığımızda Hürriyet gazetesinin 91.151 sütun santimle birinci sırada yer aldığını görüyoruz. Sabah gazetesi 71.778 sütun santimle listede ikinci sırada yer alırken 40.434 sütun santimle Zaman üçüncü sırada yer alıyor. Haftanın en çok reklam yayınlayan dergileri ise şöyle sıralanıyor. Medikal Teknik 111 sayfa reklamla ilk sırada, 100 sayfa reklamla Çip ikinci sırada ve Tekstil ve Teknik dergisi 81 sayfa reklamla üçüncü sırada.
Ve radyolara geçiyoruz. 25-31 Ocak haftasında radyolardaki ADEX listeleri ise şöyle. Bu hafta birinci sırada 62.298 saniyeli Moral FM yer alıyor. İkinci sırada 61.590 saniyeli Süper FM'i görüyoruz ve üçüncü sırada ise 58.527 saniyeli Best FM yer alıyor. Radyolarda en çok reklam yayınlayan firmalar sıralamasında bu hafta Coca-Cola 56.977 saniyeli listenin başında yer alıyor. Ülker 56.855 saniyeli ikinci sırada ve Petrol Ofisi ise 38.336 saniyeli üçüncü sırada kendilerine yer buluyor. Bileşim Meydanı'nın hazırladığı ADEX listelerinde son olarak radyolarda en çok reklam yayınlatan radyo ajansları sıralamasını ekranlarınıza getiriyoruz. Radyo ajansları sıralamasında ilk sırayı 164.703 saniye reklam yayınlatan Index Media alıyor. Fedo Reklam 87.749 saniye reklam yayınlatarak ikinci sırada ve listenin üçüncü sırasında ise 71.879 saniye reklam yayınlatan Radyo Evi yer alıyor.
Yavaş yavaş programımızın da sonuna geliyoruz. Son sözlerinizi alacağım. Ben hemen size sormak istiyorum Okan Bey. 2006 yılı hedeflerinden biraz bahsedelim isterseniz. 2006'da Petrol Ofisi'nin beklentileri nedir? POME'nin beklentileri nedir? Bir de biz program öncesi yaptığımız sohbette ilginç bir şeyden bahsetmiştiniz. Çekimler sonrası yaşanan, tüketiciyle birebir yaşanan bir ilginç olay vardı. Onu da izleyicilerimize paylaşalım istedim.
Evet. Pomen hakikaten artık hayatımıza girdi. Türk halkı her zaman zaten yeniliklere açık, yenilikleri seven bir yaratılışa sahip. Çok enteresan bir anekdotumuz var. Bir bayan bir gün bizim departmanımızı arayarak Pomen'in outdoor'da gördüğü posterlerinden bizden istedi. Biz de kendisine tabii ki sorduk, neden istiyorsunuz? Yanlış hatırlamıyorsam 3 yaşında bir kız çocuğu var ve Pomen'i çok sevmiş. O günden beri de o resmi bulmak adına, o posteri bulmak adına sürekli ailesine baskı yapmış. Biz tabii ki bundan çok memnun olduk. Çocuklar da geleceğin müşterileri, bırakın diğer sevimli yanlarını ve hemen posteri kendisine yolladık. Daha sonra bize tekrar bir teşekkür mesajı geldi.
Ve bu mesajda şunlar yazıyordu. Bugüne kadar benim çocuğum yemek yemiyordu. Bugüne kadar kıyafetlerini çok uzun sürelerde giydirebiliyordum. Artık bunları yaşamıyorum. POMAN var ve POMAN varken hayatımız çok rahatladı. Ayrıca sesten herhalde üst kat ya da alt kattan gelen seslerden bir korkusu varmış çocuğunun ve POMAN odasına asıldıktan sonra bu sesleri duyduğu anda gidip Pomen'e şikayet edip Pomen'le konuşmaya çalışarak bu korkusunu da yenmiş. Tabii bu çok güzel bir şey. Hepimiz için çok güzel bir şey.
Şimdi bunu biz izleyicilerimizle paylaştık. Size yeni telefonlar gelecek.
Evet.
<laughs> Hatta Ozan Güven'i de yollayın diyenler çıkarsa hiç şaşırmam.
Özellikle enerjisi biten anneler değil mi? Enerjisi biten anneler, çocuğuma yemek yediremiyorum, çocuğuma bir şey yaptıramıyorum. Enerjim de kalmadı, yetiş imdadıma POMAN.
Pomen'in böyle bir sosyal sorumluluk bilinci var zaten. Biz POMAN hayatımızda olacak derken bunları da söyledik. Her şeyin bir POMAN kahramanının her şeyle ticari düşünülmemesi gerekir. Tabii ki bizden biri olması çok önemli. Ve bizden biri oldu ve bundan sonraki günlerde de göreceğiz ki hayatımızın çok içerisinde olacak. Diğer konuya gelince sizin sorduğunuz 2006 yılı planlarımız nelerdir? Esasında 2005 yılında yapılan çok titiz çalışmalar sonucunda bizim 2006 yılındaki faaliyetlerimiz başladı. Az önce Oğuz anlatırken Pomobil nasıl yaratıldı derken Pomobil fikri bize ilk geldiğinde bize çok soğuk değildi. Çünkü Petrol Ofisi 2005 yılında yapılan Formula 1'de iki tane sürücüyle yer aldı. Tabii ki bu bir Formula 1'in ana yarışında değildi ama biz burada varız demek istiyordu Petrol Ofisi ve motor sporlarına bir ilgi başladı. Bildiğiniz üzere yakın bir geçmişte de Türkiye Grand Prix'sinin isim sponsoru oldu Petrol Ofisi ve bundan sonraki dönemde 2006 yılı için Formula 1 Petrol Ofisi Turkish Grand Prix olarak adı değişti İstanbul'daki yarışın. Dolayısıyla orada teknolojide sınırları zorlayan formula yarışçıları. Burada Pomobil teknolojik yenilikçi bir ürün. Bu çok birleşti. 2006 yılında da motor sporlarında tabii ki olacağız. Pomobil de hayatımızda olacak. POMAN de bunlarla beraber hayatımızda olacak. Tabii ki bunları yaparken ana işimizi de unutmuyoruz. Daha önce de bahsettiğim gibi yenilikçi, teknolojik ürünleri Türk tüketicisine sunmaya devam edeceğiz. Ürün ve hizmetleri. Petrol Ofisi 2005 yılında birçok ilki Türk tüketicisine sundu. Bu sene de ilkleri ve yenileri Türk tüketicisine sunacağız. Ve
Ve bunları da Pomen'le birlikte yapacaksınız.
Pomen'le beraber hayatımıza sokacağız.
Ben de Pomen'in gelecekteki maceramını bekleyenlerden biri olarak <laughs> sizlere çok çok teşekkür ediyorum programıma katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Çok keyifli bir Tabii buyurun lütfen.
Son bir şey söylemek istiyordum. Kusura bakmayın, sözünüzü kestim.
Estağfurullah.
Yani filme katkısı olanları sorduğunuzda bu filmin müziği de bizim için çok önemliydi. Çünkü reklam jingle'larının çok faydalı olduğunu bilen bir ekibiz Alameti Farika olarak. Burada Nil Karaibrahimgil'den faydalandık. Ondan yardım istedik reklam jingle konusunda. Pomen müziğinin düzenlemesinde Ozan Çolakoğlu yaptı. Onların da isimlerini burada söyleyeyim ki projeye katkısı olanların hakkını verelim.
Bunu hatırlattığınız için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çünkü ben kamera arkası kahramanlarına çok önem veriyorum. Onların her zaman anılmasını, bilinmesini çok önem veriyorum ve istiyorum. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ayrıca katıldığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti.
Bizler teşekkür ederiz.
Önümüzdeki hafta yepyeni bir konu var. Alıştığınız standart formatın dışında bir formatla 2005 yılını değerlendireceğiz önümüzdeki hafta. Konuklarım Reklam Verenler Derneği Başkanı Sayın Hakan Uyanık ve Reklamcılar Derneği Başkanı Sayın Jeffrey Medina olacak. O programı da kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Welcome to